Nihat, ne diyor bu?
Bilmiyorum.
Bir de inkar mı ediyorsun? Mustafa'yı sen vurmadın mı?
Mustafa mı?
Sen çok fazla olma.
Galip! Nadire'nin dediği doğru mu? Söz verdin bana. Bir şey yapmayacağına dair yemin ettin.
Bir şey yapmadım ki zaten. Kılına bile dokunmadım işte. Ama biri benim kanımı dökerse ben de onun kanını dökerim. O benim abimi vurdu. Ben de onun kardeşiyle hesabı kapattım.
Sen hasta mısın? Nasıl bir insan kendi kardeşinin kocasına bunu yapar?